Herkese merhabalar. Ben Nail Furkan. Öncelikle kanala ve video hoş geldiniz arkadaşlar. Yine güzel bir video ama başlıktan da okudunuz. Elektrikli motosiklet aldık. Onu size göstereceğim. Biraz da dolanacağız. Bugün hava da soğuk ama <laughs> yapacak bir şey yok. Aşağıdan beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmasanız sevinirim. Hadi bakalım. Şunu göstereyim size. Siz de görmüş olursunuz zaten. Şimdi arkadaşlar babam bindi. Dün geldi. Birazdan zaten sizlere de göstereceğim. Gidişi gayet iyi. Şimdi arkadaşlar ben size şöyle bir göstereyim. Yani dün bayağı bir bakındım. Bayağı bir işte çözmeye çalıştık açıkçası. Onu sizlere yani ben kendim bildiğim kadarını anlatacağım sizlere. Şimdi başlayalım. Şöyle ekranını sizlere göstereyim. Şunu açalım. Görmüş olduğunuz gibi ekran açıldı. Kamerada böyle yanıp yanıp sönüyor. Normalde yanıp yanıp sönmüyor. Şimdi park yazıyor. Şarj göstergesi. İşte dün bindik ya bayağı 9 kilometre falan yapmışız. Neyse. Yani şu frene bastığımız zaman görmüş olduğunuz gibi parktan çıkıyor ve sürüşe hazır oluyor. Geri park almak içinse şurada alt tarafta park düğmesi var. Ona bastığımızda tekrardan park alıyor. Kornası var. Bu şekilde arkadaşlar. Uzun kısa lambaları falan var. Mesela şu kısa, şunu aldık mı uzun. Sonra burada da ışıklar yükseltebiliyoruz. Işıklar hiçbir zaman sönmüyor. Sadece kısık ve güçlü bir şekilde yanmasını gösteriyor. Burada da şöyle göstereyim. Vites değiştiriyorsunuz. Zaten iki vites. Şu anda görükmüyor. Geri aldım. Şu anda iki vites, ikinci viteste. Tekrar bastığında 1'e, tekrar bastığında 2'ye. Sonra tekrardan bastım mı birinci vitesi alıyor. Tekrardan bunu ben parka alıyorum. Şurada ufak bir yer var. Buraya işte telefon olsun, başka bir eşyanız olsun, onları koyabilirsiniz. Şurada telefonunuzu şarj etmek istediniz. Telefonu şarj edebiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da göstermiş olalım. 2024 model. Daha yeni piyasaya sürüldü. Sonra Şöyle arkasındaki sepeti açabiliyoruz. Sepet de burada. Ve içine eşyalarınızı koyabilirsiniz yine. Kapatıyoruz. Sonra da sizlere koltuğun altındaki yeri göstereyim. Koltuğun altını açacağınız zaman anahtar yeri yok. Buradaki sepette olduğu gibi. Kontak üzerinde tam burada yazan yere çevirdiğiniz zaman ses geldi, şu anda açıldı. Şöyle çıkardığımız zaman, şöyle açtığımız zaman bayağı geniş bir koltuğun altında bir depo karşılıyor bizi. Depo gibi bir şey aslında. Buraya da eşyalarınızı koyabilirsiniz. Burada şartel var. Bunu kapatabilirsiniz. Açabilirsiniz. Geri kapatıyoruz. Sonra bunu nereden şarj edeceksiniz? Şurada şarj yeri var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde arkadaşlar, aküler şunun altında. Vallahi batmış ha. Arkadaşlar akülerin de olduğu yer burada. Bu kutunun içinde. Yani ayağınızın altında oluyor. Paspas da güzel ama. Sonra işte yan ayak jack. Direkt iki ayak jack üzerine falan da kaldırabilirsiniz. Markası da burada yazıyor. Emon. Vallahi benim hoşuma gitti. Yani dün geldi, aldık. Fiyatlar da güzel. Dilerseniz siz de alabilirsiniz. Buraya poşet asmanız için, çanta asmanız için bir tutacak bir aparat yapmışlar. Buraya da bir şeyler asabilirsiniz. Ha, sonra şurada R yazıyor ya, bu geri gitme şeyi değil. Yani geri gidemezsiniz. Acemiler için bu R'yi yavaş vites olarak yapmışlar arkadaşlar. Mesela normal 1-2 normal hızında gidiyorsa daha yeni böyle sürecek kişiler için ağır vitesli olarak ayarlamışlar. O yüzden R yapmışlar yani. Zaten R'de hani biz her zaman geri olarak bildiğimiz için yani bilemiyorum ama R biraz daha yavaş gitmesini sağlıyor. Anahtara geldiğimiz zaman Şimdi burada kitleme, sonra işte açma düğmeleri falan var. Mesela alttaki şuraya bastığımız zaman kilitledi arkadaşlar. Sonra üsttekine bastığımız zaman açıyor. Şey de var. Alarm da var. Görmüş olduğunuz gibi, duymuş olduğunuz gibi alarm çalıyor. Buna biraz daha böyle uzun bastığımız zaman, dur şöyle olmadı. <laughs> Heh, şimdi alarmı kapattı. Sinyalleri falan da göstereyim sizlere. Kontağı açıyorum yine. Açtım. Sinyali açtım. Hatta burada da gösteriyor. Şöyle sol sinyal. Şimdi diğer sinyal açalım. Yani sağ sinyali. Sağ sinyali de açtım arkadaşlar. Bu şekilde yanıyor. Yani gayet güzel bir elektrikli motosiklet yapmışlar. Benim hoşuma gitti. Yani güzel. Şimdi bir de sizlere mesela şarj ediyorsunuz. Kaç kilometreye kadar gittiğini söyleyeyim. 50 kilometre yazıyor. Ben daha bitiremedim şarjını ama ona bakacağız. 50 kilometre gidecek mi tam olarak? Sanmam ama 45 ya da 46-47 kilometre gidebilir. Hızı 50 diye gösteriyor. İşte ben dün bastım arkadaşlar. 49'da dayandı. Ama 50'yi görmedi. Yani 49 falan yapıyor. Baya kalkışı falan iyi. Seri kalkışı var. Birazdan da dolanmaya çıkacağız. Onu da göstereceğim sizlere. Vallahi bu şekilde benim çok hoşuma gitti. Umarım sizin de hoşunuza gider. Sizler de alıp kullanırsınız. Gerçekten de çok iyi bir ihtiyaç yani, öyle diyeyim. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi sizlere de şöyle biraz dolanalım, göstereyim. Evet. Şimdi yola çıktık. Şöyle gidişini de göstereceğim. Yalnız hava öyle bir soğuk ki adamı kesiyor resmen. Neyse arkadaşlar, şu anda birinci viteste, şöyle birinci viteste kaça kadar çıktığını göstereyim. 34, 35, 35'te kaldı. 2'ye aldım. 2'ye aldım. 44.
Vallahi soğuk. Basamadım. Vallahi dün gezdim, bayağı gezdim yani, iyi, hoşuma gidiyor yani. Güzel. Şurada duralım. Ondan sonra sizlere bir şey daha göstereceğim. Şöyle. Şimdi arkadaşlar şöyle tekrar bir vites alalım, parka alalım. Ne olur ne olmaz, her zaman park almak gerekiyor. Fren olarak arka fren. Ya herkes bilir ama yine de söylemek istiyorum. Sol taraftaki arka fren, sağ taraftaki ön fren. Asla ama asla ön frene basmayın. Az önce ben ön frene bastım tabii ki ama yavaş bastım. Aniden basarsanız bir anda atıverir sizi. Bu yüzden hep arka freni kullanıyorum ben. Bu şekilde arkadaşlar. Ayna. Vallahi hoşuma gitti ya. Benim çok hoşuma gitti. Bu şekilde. Ben biraz daha gezineyim, dolaşayım. Ondan sonra da videoyu yavaştan yavaştan bitirelim. Yani anlatacaklarım tamamen bu kadar. Bütün her şeysini anlatmaya çalıştım sizlere. Başka bir özelliği var mı bilmiyorum. Yani dün geldi. O kadar baktık şöyle falan. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar geldik. Yani şöyle dolandım. Hem gösterdim. Arkadaşlar Mondial'in Emon elektrikli motosikleti bu şekilde 2024 model. Vallahi ben şöyle dün çözebildiğim kadar yani her şeysini bildiğim kadarını size anlatmaya çalıştım, göstermeye çalıştım. Umarım sizin de işinize yarar, faydası olur. Yani beğenmişsinizdir videoyu. Vallahi bu şekilde anlatmaya çalıştım. Ama benim çok hoşuma gitti. Yani gerçekten de şu zamanda en güzel şey yani buna binmek olabilir. Artık böyle benzinli motosikletlere falan binmeye gerek yok. Yani en güzel şekilde bunlara bineceksiniz. Daha güzel olabilir. Yani benim görüşüm bu yönden. Hoşuma da gitti. Vallahi güzel ya. Hoşuma gitti. Bunlar bayağı bir hem gezeriz hem videolar çekeriz diye umuyorum. Şöyle dün bakkaldan yeni kılıf aldım. Koltuğa. Şöyle. O da güzel oldu. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle arkasını falan da göstereyim. Onu göstermemiştim. Şurada amasörler falan. Bu şekilde.
Güzel güzel. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Şöyle güzel bir elektrikli motor videosu yapmaya çalıştık. Valla alacaklar varsa binerler. Yani güzel motor. Güzel yani. Ben beğendim. Çok hoş da duruyor. Şöyle de göstereyim sizlere. Vallahi gayet iyi. Neyse, güzel bir video oldu. Aşağıdan beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın diyorum.